Herkese merhaba. Paraf'ın desteğiyle gerçekleştirdiğimiz ve Türkiye'nin en güzel adreslerini birlikte keşfedeceğimiz Paraflı Rotalar'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu kez doğanın ve tarihin iç içe geçtiği harika adreslerden biri olan Frig Vadisi'ndeyiz ve buranın güzelliklerini birlikte keşfedeceğiz. Paraflı Rotalar başlıyor. Frig Vadisi'ni ziyarete geldiğinizde görmeniz gereken ilk ve en önemli eser elbette ki Midas Anıtı. Bir diğer adıyla Yazılıkaya Anıtı. Yöre halkı üzerinde bulunan Frig yazıtları nedeniyle anıta bu ismi de vermiş. Midas Anıtı Eskişehir'in Seyitgazi ilçesinde bulunuyor ve on yedi metreye on altı buçuk metrelik boyutlarıyla Frig anıt mezarlarının da en görkemlisi aynı zamanda. Burası milattan önce sekiz ila altıncı yüzyıl arasında açık hava tapınağı olarak da kullanılmış. Dolayısıyla buraya geldiğinizde görmeniz gereken ilk adreslerden biri olarak Midas Anıtı burada sizleri bekliyor. Burası Midas Anıtı'nın hemen yanı başında bulunan Kırk Göz Kayalıkları. Çok sayıda ve göz göz odalardan oluştuğu için böyle bir isim verilmiş buraya. Aslında döneminin bir apartmanı olarak düşünmek mümkün burayı. Çok katlı yapısı bunu gösterir nitelikte. Daha çok Bizans döneminde bir yerleşim yeri olarak kullanılmış burası. Fakat içerisinde Roma döneminden kalma iki adet de mezar bulunuyor. Şu an bulunduğumuz bölge Frig medeniyetine ev sahipliği yapmanın dışında uzunca bir süre Roma ve Bizans medeniyetlerine de ev sahipliği yapmış. O yüzden bu bölgede ziyaret ettiğiniz adreslerde Frig medeniyeti dışında bu medeniyetlerin etkilerini de görmek mümkün. Bölgede görülecek, ziyaret edilecek o kadar çok adres var ki aslında hepsini bir günde ziyaret etmek çok mümkün değil. O yüzden biz mümkün olan en çok eseri size gösterebilmek için bu bölgeyi ziyaret etmeyi tercih ettik. Arkamdaki kayalıkların üzerinde Arezastis anıtını görüyorsunuz. Yine bu anıt mezar Frig döneminden kalma ve küçük yazılı kaya anıtı olarak da biliniyor. Sabah ziyaret ettiğimiz Midas anıtına benzediği için ve yine üzerinde Frig döneminden kalma yazıtlar bulunduğu için buna da böyle bir isim verilmiş. Bu anıt aslında tam olarak tamamlanabilmiş bir anıt değil. Bölgede buna benzer başlanmış fakat bitirilememiş başka anıt mezarlar da bulunuyor. Küçük Yazılıkaya anıtı da Midas anıtını gördükten sonra ziyaret edebileceğiniz ikinci bir adres olarak burada sizleri bekliyor.
Şu anda Kaya Tahtı olarak da bilinen Yazılı Sunağın önündeyiz ve burada harika bir isimle karşılaştık ve tanıştık. Hollandalı arkeolog Ben Klaas Cookson. Kendisini burada bulmuşken ona da Frigleri sormak istedik. Mister Ben, thank you so much that you have joined us in this video. And could you please give some information about the Phrygians?
Yes, well, the Phrygian is a quite unknown group. It's believed that they came around twelve hundred B C from the Balkan side in Greece to central Anatolia, where they settled, where they have their capital in Gordion, and where they have here in Midas city a large number of monuments made, altars and facades, and they lived here on top at some point. And in the neighborhood there are more, many more monuments, but, uh, there's not so much information about what they did. So they have writing on these monuments, but nobody can really read it. So it's a quite unknown group.
So thank you so much for this great information and have a nice day.
Thank you.
Şu an içinde bulunduğumuz ve dev bir kayanın içine oyulmuş bu kalenin ismi ise Doğanlı Kalesi. Buranın Frigler tarafından mı yoksa Bizanslar tarafından mı yapıldığı tam olarak bilinmiyor. Ama genel itibariyle bu kale üzerinde Bizansların izini görmek mümkün. Fakat burası yine de Frig Vadisi'nde görülmesi gereken güzel adreslerden biri. Frig Vadisi'nin güzelliklerini keşfetmeye devam ediyoruz. Şu anda benzerlikten dolayı Deveboynu Kalesi diye isimlendirilen ve Frig döneminden kalma bir başka yapının önündeyiz. Burası bundan yaklaşık üç bin yıl önce yine Frig medeniyetine ev sahipliği yapan önemli adreslerden biri olmuş. Buraya geldiğinizde en çok karşılaşacağınız manzara Frigler tarafından yapılmış, böylesine devasa kayalara oyulmuş yapılar ve inşalar oluyor. Bu bölgeye geldiğinizde etrafta bol bol böylesine güzel ve ihtişamlı yapılar görmek mümkün. Frig Vadisi'ni ziyaret ettiğinizde görebileceğiniz en güzel manzaralardan biri de bu görmüş olduğunuz Gerdekkaya Anıt Mezarlığı. Aslında buranın ilk etapta bir tapınak olduğu düşünülmüş fakat sonrasında buranın bir anıt mezar olduğu anlaşılmış. Her ne kadar burası Frig Vadisi'nde yer alıyor olsa da aslında Helenistik dönemden kalma bir yapı. Frig Vadisi'ni ziyarete geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken yerlerden biri de bu muhteşem Gerdekkaya Anıt Mezarlığı. Paraf'la birlikte Frig Vadisi'nin güzelliklerini keşfetmeye devam ediyoruz. Şimdi de üzerindeki kabartmalarla dikkat çeken ve buranın en değerli adreslerinden biri olan Aslanlı Mabet'i ziyaret etmeye gidiyoruz. Bakalım orada bizi ne gibi güzellikler bekliyor.
Evet, şu anda Frig uygarlığının en önemli noktalarından biri olan ve aslan kabartmalarıyla dikkat çeken Aslanlı Mabet'teyiz. Buranın bir diğer ismi de Solon'un mezarı olarak biliniyor. Bunun sebebi de duvarda yazılı olan Solon kelimesinin burada bulunmuş olması. Buraya geldiğinizde Aslanlı Mabet'i de görmeniz gereken yerler listesine mutlaka eklemelisiniz. Bu görmüş olduğunuz basamaklar yine Friglerin inşa etmiş olduğu oldukça büyük bir su deposuna iniyor. Bölgede buna benzer birkaç tane daha su deposu gördük. Frigler hem kendileri hem de hayvanları için böyle büyük alanlar da inşa etmişler. Buradan bakılınca uzun yıllar önce böylesine büyük yapıların nasıl inşa edildiğini düşünmeden de edemiyor insan. O yüzden Friglerin gerçekten kayaları oymak ve şekillendirmek konusunda oldukça usta olduklarını söylemek de mümkün. Evet, yavaş yavaş Frig Vadisi'nde gün batmak üzereyken biz de buradan ayrılmadan önce Ömer Bey, eşi Esra Hanım ve Zeynep'le karşılaştık. Onlar da Frig Vadisi'ni keşfetmeye gelmişler. Hatta onların birer tane paraf kartı varmış. Ömer Bey'in ve Esra Hanım'ın. Biz de onlara birer tane daha paraf hediye ettik ki daha çok buranın tadını çıkarıp keşfetsinler. O zaman güle güle kullanın diyoruz Ömer Bey size.
Çok çok teşekkür ederiz.
Evet, Paraf'la birlikte bu kez de Frig Vadisi'nin güzelliklerini keşfedip burada tanıştığımız harika insanlara da paraf kart hediye ettikten sonra artık yavaş yavaş bu coğrafyadan ayrılma zamanı geldi. Bir sonraki Paraflı rotalarda yeniden görüşmek dileğiyle.